Tüm çocuklar tahta sopalarını kaldırıp kalabalığın ortasındaki çocuğa sertçe itiyorlar. Arkasındaki duvar kapanmak üzere. Çocuk arkadaşlarına kendisini bağışlamaları için yalvarıyor ama kimsenin içinde en ufak bir merhamet kıpırtısı bile uyanmıyor. Duvarın aralığı giderek daralırken çocuk sadece geri çekilerek duvarın içine girebiliyor. Meğerse hepsi bir labirentin içinde mahsur kalmış. Her sabah labirentin kapıları açılıyor. Çocuklar çıkış yolu bulmak için labirente girebiliyor. Ancak tam üç yıl geçmesine rağmen dışarıya açılan bir çıkış bulunamamış. Akşam olduğunda ise labirentin kapıları kendiliğinden kapanıyor. Her ay labirente yeni bir kişi gönderiliyor ve Thomas buraya gelen son kişi. Thomas buraya ilk geldiğinde içgüdüsel olarak kaçmak istemiş ama bu hareketi sadece diğer çocukların kahkahalarıyla karşılanmış. Thomas duvarın yanındaki boşluğun çıkış olduğunu düşünmüş ama bir saniye sonra yere itilmiş. Devasa dişliler dönerken ağır kapılar yavaşça kapanmaya başlamış. Orada birinin durmasının nelere yol açacağı tahmin bile edilemezdi. Bir çocuk Thomas'a şöyle der: Her gece labirentin iç yapısı değişiyor. Ayrıca içeriden canavar kükremeleri duyuluyor. Bu yüzden her gün çıkış yolu bulmak için labirente girenler dikkatle seçiliyor. Çünkü içeride bir gece bile geçirmek imkansız. Ertesi gün Thomas aniden bir arkadaşı tarafından yere yıkılıyor. Diğerlerinin yardımıyla Thomas zorla kurtulabiliyor. Anlaşılıyor ki o delirmiş gibi davranan çocuk bir canavar tarafından sokulmuş ve mutasyona uğramış. Onun kaderi zorunlu sürgün. Ancak çok geçmeden bir başka olay daha yaşanıyor. Çıkışı aramak için giden kaptan ağır yaralı ve baygın halde geri dönüyor. Duvarlar hızla kapanırken kimse yardım etmeye cesaret edemiyor. Kritik anda Thomas tereddüt etmeden içeri atılıyor. Fakat labirente girmesinin sonuçlarından habersiz. Kısa süre içinde canavarın kükremeleri etraflarında yankılanıyor. Kaptanı sarmaşıkların arasına saklıyorlar. Derken canavarın gölgesi beliriyor. Bu da Thomas'ın arkadaşını dehşete düşürüp kaçmasına neden oluyor. Sarmaşıkların arasında saklanan Thomas ipi güvenli hale getiriyor. Ama tam o sırada arkasını döndüğünde canavarla göz göze geliyor. Çaresizce koşmaya başlıyor. Fakat labirente ilk kez girdiği için hangi yöne gideceğini bilmiyor. Tam o sırada arkadaşı zamanında yetişiyor ve onu doğru yöne götürüyor. Ama Thomas hareket eden duvarlara bakarken birden duruyor. Canavara bağırarak ona saldırmasını istiyor. Öfkelenen canavar çılgınca peşine düşüyor. Önde koşan arkadaşı endişeyle geriye bakıyor. Ertesi gün labirentin kapıları açıldığında herkes Thomas ve diğerlerinin bir şekilde hayatta kaldığını görüyor.